Türk erkeklerinden neden olmuyor? Partnerine destek değil köstek olma, seküler görünümlü muhafazakarlık, aşağılık kompleksi, sorumluluk alamama, evlilikte tüm yükü kadına yıkma, kadını aşağı varlık olarak görme ve objeleştirme, değer verememe veya verdiğini göstermeme. Erkek olarak bu videoyu izliyorsanız ve o kesimden değilseniz zaten üstünüze alınmanız gereken bir konu yok. Ama eğer üstünüze alınıyorsanız yarası olan gocunur. Türkiye'de büyüyen bir sürü erkek her ne kadar şu anda daha modern bir toplumda yaşıyor olsak ve öyle davranıyor da olsa aslında babası gibi, dedesi gibi düşünmeye devam ediyor. Başlangıçta size daha modern yaklaşsa bile kadını aslında birey olarak görmüyor. Kontrol etmeye çalışıyor. Babası annesine nasıl davrandıysa size o şekilde davranmaya başlıyor. Avrupa'nın göbeğinde doğmuş gibi, diskolarla, barlarla büyümüş gibi yaklaşıp ondan sonra şu çok kısa giymesen mi, şu arkadaşlarına şuraya gitmesen mi? Uzak duracaksınız. Yapacak başka bir şey yok. Sorumluluk almama, benim oğluşum, benim paşam şeklinde bir yetiştirme tarzı da var Türkiye'de. Bazı anneler gerçekten kocası gibi görüyor, o şekilde yetiştiriyor oğullarını ve çocuk bulaşık makinesinin düğmesine bir kez basmadan, bir kere çamaşır yıkamadan büyüyor. E dolayısıyla böyle büyüyen bir adamın da sorumluluk sahibi, işte aile babası olmasını bekleyemiyorsunuz yani. Bir sürü mesajda bencillikten, düşüncesizlikten, değer verememekten ve veriyorlarsa da gösteremediklerinden bahsetmişsiniz. Babanız annenize hiç çiçek almadıysa, bir tane güzel söz söylemediyse muhtemelen siz de hayatınıza girecek kadınlara böyle bir borcum mu var diye bakarsınız. Sevgisiz bir ortamda büyüyorsunuz. Sevgi nedir bilmiyorsunuz. Biri size sevgi gösterdiği zaman bir şoka giriyorsunuz. Nasıl sevileceğini de pek bilmiyorsunuz. Daha çok şirket yönetir gibi ev içinde bu insanların beraber yaşaması yani. Bazı Türk erkeklerinde gerçekten şey var. Benim şey bir hayatım var, işte halı sahadır, iddia oynamaktır, futbol izlemektir. Onun arasında bir tane kız sıkıştıracağım. İşte günde bir iki saat ilgi gösteririm. O saha ben selamet şeklinde bakıyorlar. Size düşünceli yaklaşmıyorlar. Özel günlerde sizi bir yere götürmektir, size bir takım düşünceli hediyeler almaktır. Burada pahalı hediyelerden bahsetmiyorum. Mesela hangi çikolatayı sevdiğinizi bilir ve bunu alıp gelir. Ama onun yerine ne görüyorsunuz? Kıza kahve ısmarladım, paramı yedi. Bu asla insani bir düşünce değil. Kendi hayatlarını önemsiyorlar, kendi rutinlerini önemsiyorlar. Maçımı izleyeyim, futbolumu oynayayım, agalarımla takılayım. Kıza da arada ilgi göstereyim, kızdan da hani ben istediğimi alayım şeklinde bakıyorlar. Böyle erkekler tabii ki var. Ama aynı zamanda gayet iyi şartlarda yetişmiş veya bir şekilde hani sevme yeteneğini kaybetmemiş, gayet sevebilen, sevgisini gösterebilen erkekler de var. Hayatında kadını çok mutlu eden erkekler de gayet var. Nesilleri tükenmedi.